An elegant weapon for a more civilized age.
Merhaba, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft icatlarının ikinci bölümünde birlikteyiz. Bugün tuzak yapacağız. Serverlerde, faction serverlerde kullanılan kapı açma tuzağı klasik. Şimdi direkt başlayalım. İstediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Taş gibi. Şöyle uzun yapmak istiyorsunuz. Şöyle. Şunları sıfır. Tamamdır. Bunları birleştiriyoruz. Siz bir iki dakika açık kalın. Buraya. Şuradan şöyle çekeyim. Buraya da aynısını yapıyorum. Bu arada kanalın adını değiştirdik. Çok uzundu çünkü eskisi. Böyle daha iyi olacağını düşündük. Yani böyle daha iyi de oldu zaten. Şuradan şunu çek. Bunu yapayım çok kolay ama bilmeyenler için yapıyorum. Şuraya. Şimdi bu böyle açık. Adam geliyor. Tam burada siz bunu buradan açarsınız. Ve düşer. Tuzağın üstünde kapayalım. Yanlış koydum. Aslında oraya da koydum. Tuzağı bu şekilde kapayarak da şüphelenmelerini önlersiniz. Şöyle. Şöyle. Burası da sizin eviniz zaten, görsünüz. Bir şey olmaz. Buradan da kapıyoruz. Şunları kır. Bu da Faction server'de kullanacağınız harika tuzaklardan biri. Yani görmeleri çok az bir şey. Göremezler zaten ama bu tuzağı bilenler kaçar. Diyelim burada iki tane kapı var. Adam tam geldi, size yaklaşacak. Açarak bunu aşağı düşürebilirsiniz. Burayı da kazarsınız böyle. Tuzağa düşmüş olursunuz işte. İsterseniz böyle yaparsınız. Düşen sıkışır. Evet, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.